Do I wanna know if this feeling flows both ways?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika, çok çok geniş lan bu açı. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün başka gördüğünüz gibi Wattpad'ten okuyabileceğiniz en güzel kitaplarla bir video çekiyorum. Wattpad benim çok kullandığım bir uygulama değil. Ama tabii ki de canım sıkıldığı zaman okuyorum oradan da. Mesela kitaplarım kalmadığı zaman ya da bir kitap açınca beklerken beklemesem bile okuyorum. Hani ara sıra gerçekten popüler kitapları okuduğum bir platform. Wattpad eleştirisel yönden bakan insanlar genellikle en kötü kitapları buluyor. Gidip güzel kitaplar yerine en kötü kitaplar buluyor. Ki kötü kitaplar var Wattpad'de. Küçük yaş insanlar tarafından yazılan. İşte mafyaların sözde genç mafyaların iyi mafya olduğu gibi bir şeyi ya da affedersiniz tütün ürünlerine ya da diğer türlü ürünlere yaklaşım, hani onlara doğru onların güzel olduğunu gösteriyor gibi olanlar var. Çok var bunlar. Ben hiç okumadım ama birinden duymuştum. Ama ben tabii ki de böyle kitap önermeyeceğim. Konuşamıyorum ama tabii ki de böyle kitap önermeyeceğim. Çok güzel kitap önereceğim. Wattpad zaten artık hani kitap tamamlanınca kitap olarak çıkartılacak kitaplar bunlar. Tamam, bu yazıldı artık biz bu kitabı çıkartacağız türünden kitaplar bunlar. Hepsini okuyabilirsiniz. Hepsini benden onay aldılar. Yani ben sevdim hepsini açıkçası. Önce şundan bahsediyorum. Çok hızlı bir şekilde ama şunu soracağım. İngilizce manga satan bir site bilenler lütfen yorumlara yazın. İngilizce manga satması lazım sitenin. Ya da bir kullanıcının. Evet. Hemen başlıyorum. Öncelikle kitabımız şuradan şöyle kocaman gösteriyorum. Siyam. Siyam gerçekten benim Wattpad okuduğum en güzel kitap. Çünkü Beyza Aksoy ve Beyza Aksoy en sevdiğim yazar. Neredeyse tüm kitapları var elinde. Sadece Kelebeği Öldürmek yok, onu da alamadım. Ve bu diğer tüm kitaplarından bağımsız bir kitabı ve çok güzel. Benim zaten telefonumdaki wallpaper'ım bu. Yani Siyam'ın bir alıntısı. Siyam'ın gerçekten çok sevdiğim bir kitap. 28 bölümüm var. Konularından bahsetmeyeceğim çünkü konuları bulabilirsiniz. Sadece bugün buraya öneri yapmaya geldim. Çok hızlı tutmamak için de hızlı bir şekilde tak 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 geçeceğim kitapları. Diğer bir kitabım mesela, ama burada okuyun kesinlikle, çok güzel. Diğer bir kitabım mesela Maça Kızı 8. Bunun hakkında biraz konuşacağım. Yani böyle çok değil. Neyse. Maça Kızı 8. Ben 85. bölüme kadar okudum. 85 çok bölüm değil mi? Normalde kitapta 120 bölüm vardı galiba. 120'ye yakın bölüm sayısı var. 120 küsürlerde. Zira kitap çok farklı yerlere akıyor. Söyleyeceğim bir dakika. Kitabın konusu çok farklı yerlere gidiyor. Gerçekten en başta sanki Sen Çal Kapımı diye bir dizi var, bilirsiniz. İşte evlilik rolü yapıyorlar, evli gibi davranıyorlar ama sonra birbirine aşık oluyorlar gibisinden. Hikaye böyle bir... Ben dedim ki böyle tamam, hikaye böyle bir şey. Ama 89'da arkadaşlar bir şeyler oluyor ve kitap öyle farklı yerlere gidiyor ki anlayamıyorsunuz. Diyorsun ki ben ya iki bölüm önce Nazlı evde mutlu bir şekilde mercimek çorbası karıştırıyorum. Şimdi Nerelere geldi? Gerçekten çok garip. Ama uzatıldığını düşünmüyorum kitabın hani. Herkes bir şey çıkıyor ya. O bu çıkıyor, o bu çıkıyor. Aynı A serisi gibi. Yani hiç beklemediğim insanlar neler yapıyor. Gerçekten çok entrika dolu ve çok güzel bir kitap serisi. Sadakatsiz dizisini bilirsiniz. Bir ara çok popülerdi. Hala popüler mi bilmiyorum işte. Kocanız beni aldatıyor. Hem de sizin kızınızla. Hani o dizi var ya, o dizinin yazarı. Aynı serisinin yazarı. O diziyi kim yazdıysa bu kitabı da aynı kişi yazmış. İnanın gerçekten onda olduğu gibi, onda ne kadar entrika varsa aynı entrikalar bu kitapta da var. Kesinlikle okuyun. Yazarın biraz devam etmesini bekliyorum. Kitap 120 bölüm olmasına rağmen bitmedi. Sakın satır arası yorumlara bakmayın. Çok fazla spoiler geliyor. Spoiler zaten yukarıda spoiler yazıyor diye gerçekten koyuyorlar. Ona bakabilirsiniz. Benim çok fazla yorumum var. Meyra'nın yorumları nerede diye merak edersiniz. Biraz yukarılarda kalabilir ama adım bu. İmanayı. Adım bu. Wattpad'de bulabilirsiniz. Zaten tüm kitaplarda, önerdiğim tüm kitaplarda beni bulabilirsiniz. Diğer bir kitabım ise Bağırma Meyra. Diğer bir kitabım ise Notanın Ervahım. Hangi yazarın biliyor musunuz bu? Orada kaldı kitabım. Bir dakika geliyorum. Bir dakika geldim geldim bir dakika. Heh. Veda Caddesi. İlk defa benim ilk postlediğim kitabım mı? Veda Caddesi'nin yazarı çok güzel bir kitap. Tabi bunlardan bağlantısız zaten Veda Caddesi serisinden. Bunda 5 kitap olacak. Daha 4 tane çıktı. Ben neden çok nefessiz kaldım? Kitap tek kelimeyle mükemmel. İçinize kelebekler uçuşturabilecek bir vibe'ı var kitabın ve çok güzel. Eğer okumadıysanız kesinlikle sizlere önerimdir. Konudan yine bahsetmeyeceğim. Kitap hala yazılmaya devam ediyor. Bitince kitap olacak mı? İnanın ki hiçbir bilgim yok. Diğer bir kitabım ise Yalancılar ve Yabancılar. Yalancılar ve Yabancılar Emre Gül'ün yazmış olduğu bir kitap. Kitap bitti. Hani yazıldı bitti tamam. Ama basamıyor Emre Gül şu an. Çünkü biliyorsunuz ki, yani biliyor musunuz bilmiyorum. Bilmiyorsanız size haber olsun. Zeynep Sey, ben niye kameraya bakmıyorum? Zeynep Sey, Emre Gül ve Nagihan Kabalı Ephesus yayınlarından ayrıldılar. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Şu anda yayın evi arayışı içinde ama hiçbir şekilde spoiler vermiyorlar. Hiçbir şey anlatmıyorlar. Yani ben hangi yayın evine gideceğim vesaire. Bu yüzden Emre Gül'ün Yalancılar ve Yabancılar kitabı şu an kenarda kaldı. Hani hiç basılacağımı bilmiyorum. Bu yüzden hazır basılmıyorken bir iki eve basılmaz zaten. Bir iki eve var onun. Okuyun hemen çünkü güzel bir kitap. İlk kitap bitti. İlk kitabın finali çok kötüydü. Bunu en baştan söylemek istiyorum size ama gerçekten tam bir cinayetli minayetli bir şey, çok güzel. Kesinlikle okuması tavsiye ediyorum. Diğer bir kitabım ise Tuğba Yılmazer'den Leo'yu Bul. Hangi tarafa koyayım yine bilmiyorum. Leo'yu Bul Şu serinin yazarı. Bir dakika göstereceğim. Lacivert serisini ki Lacivert serisini okumadıysanız kesinlikle okuyun. Ajanlı bir seri ve çok güzel ajanlar majanlar var kitabın içerisinde. Bu seriden, bu serinin yazarından çıkmış bir kitap ve çok güzel. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok bölümü yok şu an Wattpad'de maalesef. Ama okuyabilirsiniz böyle kısa bir şekilde hemen tak diye bitireyim. Hani mini dizinin mini kitap hali gibi bir düşünün. Çok bölüm var mıydı ki? Bilmiyorum. En son 15'te okumuştum. 15 miydi ya? Neyse. İşte okuyun bence. Bir bakın yine ben tekrar buraya bulursam ki bulacağımı düşünmüyorum. Wattpad'i sildim. Koyarım. Neyse. Bu kitaba da bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kitap. Diğer bir kitabım ise Gamze Aydeniz'in biliyorsunuz ki Çemberin Altında diye bir kitabı var. Ben Çemberin Altında'yı okumadım. İkinci kitabının çıkmasını bekliyorum. Ama Tablo Gezginleri kitabını okuyorum şu anlık. Wattpad'de okumuştum. Tablo Gezginleri çok güzel bir kitap. Gerçekten Gamze Aydeniz'in kitapları çok güzel ama Çemberin Altında 2 çıkmıyor arkadaşlar. Çıkart artık şu kitabı, çıkartır mısın yazarcığım? Teşekkürler. Çok güzel. Okuyabilirseniz kesinlikle dediğim gibi her zaman tavsiyemdir. Her zaman olduğu gibi şimdi tavsiyemdir. Bu kitabı çok severek okumuştum. Siz de çok severek okuyacağınıza inanıyorum. Evet, diğer bir kitabım ise Beyza Alkoç'tan Enkaz Altındakiler. Enkaz Altındakiler Beyza Alkoç'un en iyi kitabı olduğunu inanıyorum. Şu kitap hariç. Sadece ilk kitabı. Bu serinin ilk kitabı çok güzeldi arkadaşlar.
Sadece iki değil, ikinci kitap için de aynı şey geçerli.
Devam kitaplarını sapıttığını düşünüyorum. Ben ilk 4 kitabını okudum sadece. Yani 4'ünü de okudum aslında. Az okumadım. Karantina 1 hariç. En güzel kitabının Beyza Alkoç'un Enkaz Altındaki olduğunu düşünüyorum. Umarım bu kitabı sapıtmaz. Umarım hamileliklerine kadar gitmez. Umarım. Umuyorum. Kitap çok güzel. Bir oyunun içine düşüyorlardı hatırladığım kadarıyla ve numaralar veriliyor. Sonra biz ne öğreniyoruz biliyor musunuz? Bu oyun yapılıyor tamam, hani bunlar içeride oynuyor ama acaba spoiler mı diyeceğim şey. Tamam olmaz çünkü en başlarda söylüyor. Biz aslında böyle bu oyun olmadığını öğreniyoruz. Ama bunları üyelerimiz bilmiyor. Bu şekilde gerçekten enkaz altına götürüyorlar onları. Enkaz altına onu bile bilmiyorsunuz. O da görevleri yapmaları lazım. Hangi ne göreviydi hatırlamıyorum ama biz şey öğreniyoruz. 5. 4. bölümde mi ne? Öyle bir şey olmadığını öğreniyoruz. Ve hani bunu bilmiyor ama yarışmacılar. Hala böyle bir şey var gibi devam ediyorlar. Ve çok güzel. Hani Beyza Alkoç'un en güzel kitaplarını zaten Beyza Alkoç'un tüm kitaplarını Wattpad'de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bu arada ben Wattpad'in diğer kitaplarına göre yargıladım ama biliyorum çünkü diğer kitapların konularının hepsini biliyorum. Konularını bildiğim kadarıyla dediğim gibi en güzel kitabı, ikinci kitabı Enkaz Altındakiler.
Son kitabım ise şu serinin yazarından, hemen gösteriyorum. Kutup Yıldızı serisi yazarından Aşka Düşüş, Mehtap Fırat'tan. Bu bir aşk kitabı. Ben çok okumadım ama güzel bir kitap benziyor. Çünkü Mehtap Fırat yazmış sonuçta yani. Mehtap Fırat'ın entrika dili çok güzel. Entrikaları çok, ya hiç acımıyor karakterlere ya. Direkt hani pat diye her şey yapabiliyor yazar. Bu yüzden korkun. Yazardan korkun. Ama dediğim gibi bu serinin yazarından, Mehtap Fırat yani Kutup Yıldızı serisinin yazarından Aşka Düşüş. Hatta bunun figüranı hani bilirsiniz kitaplara figüranları olur. Hatta onlara özel parodi hesaplar açılır. Ve bu iki yani başrollerimiz, adını unuttum şu an, başrolleri neydi ya? Başrollerimiz hani figüran adlarını unuttum. Tanışmışlar. Demişler ki Türkiye'de bizim adımıza özel kitap yapmışlar deyip tanışmışlar ve takipleşmişler. Bir hani o an zaten herkes çok şaşırmıştı. Yani tüm Mehtap Fırat okuyorlar olarak çok şaşırmıştık. Ben çok şaşırmıştım. Bu şekilde bu kitaba da bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kitap. Videonun burada sonuna geldik. Umarım böyle yapmamışımdır sürekli. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.